Merhaba arkadaşlar. Bugün yedi Temmuz Pazar iki bin yirmi dört. Hollanda'nın başkenti Amsterdam'dayız. Ee, Amsterdam bir liman, kanal şehri. Çok sayıda şehrin içerisinde kanallar var. Ee, çok tarihi bir şehir yine. Yani kapitalizmin öncüsü olan ülke diyebiliriz Hollanda için. Dünya ticaretinin başkentliğini yaptı uzun yıllar boyunca. Ee, bu anlamda çok zengin bir ülke Hollanda. Ee, Amsterdam, e, burada dam kelimesi baraj anlamına geliyormuş. Amstel Nehri üzerine yapılan baraj sonucunda bu şehri kurdukları için Amsterdam adını vermişler. Ee, şöyle bakın. Ee, şöyle binalar çok görkemli. Ee, şöyle kanalları göstereyim. Kanallardan böyle gezinti tekneleri geçiyorlar. Modern binalar da var. Hemen eski şehirde. Şöyle bir gezinti teknesi gidiyordu. Çekemedim. Evet. Hollanda İngilizce Netherlands, alçak ülke anlamına geliyor. Çünkü ülkenin dörtte biri deniz seviyesinin altında bir yükseltiye sahip. Ee, kıyı şeridinde polder adı verilen şeyler var. Ee, işte tümsekler, engeller var. Ee, deniz suyunun, okyanus suyunun e, bu e, deniz, deniz seviyesinin altındaki alanları istila etmemesi için. Yine e, Hollanda yüz ölçümünün dörtte biri de deniz doldurularak kazanılmış. Böyle bir ülke. E, Hollandalıların şöyle bir tabiri varmış. İşte Allah dünyayı yarattı, Hollandalılar da Hollanda'yı yarattı diyorlarmış. Hani sonradan doldurarak yaptıkları için, e, birçok araziyi böyle kazandıkları için e, yüz ölçümü küçük bir ülke. Bizim Konya ilimizden sanki bir tık daha küçük. Yaklaşık on altı on yedi milyon insan yaşıyor burada. Nüfus yoğunluğu çok fazla Hollanda'da. Ee, yani bu nüfusun da sanırım bir beş yüz altı yüz bini Türk. Ee, işte dünyada Türklerin yoğunlukta olduğu ülkelerden bir tanesi. İşte Almanya'da iki buçuk üç milyon Türk olduğu söyleniyor. Ee, Hollanda'da da bir beş yüz altı yüz bin Türk varmış. Şöyle ileriden tekrar bir görüntü alırız.
Evet, bugün yedi Temmuz olmasına rağmen hava çok serin. İşte yaklaşık on dört on beş derece civarında. Ee, gün boyu yağmurluydu. Ee, Amsterdam'a geldiğimizde de yağmur daha yeni kesildi. Şu an bir dolaşabiliyoruz. Bakın bu elimdeki de Hollanda'nın milli yiyeceği olan patates. Patatesi böyle kaplarda üzerine sosla, e, satıyorlar. Bu gördüğünüz işte medium boy yaklaşık yedi sekiz euro civarında. Ne kadar sos, e, koydurursanız işte curry, ketçap, mayonez ekstra ücret talep ediyorlar. Evet, şöyle kanallar kıyısı boyunca böyle güzel manzaralı evler var. Evlerin renkleri de çok güzel. Bunlar genellikle böyle barok tarzı yapılar. İşte barok, Flaman tarzı diyorlar bunlara. Bakın şöyle ileriye doğru. Evet, Dam Meydanı'ndayız. Şöyle bakın. Amsterdam'ın merkezi burası, değil mi Doruk?
Yes hocam.
Evet. Evet. Bizim kanalın fanları da geliyor.
Kralın fanları. Sezon nerede?
Şöyle bakın, şurası yine Kraliyet Sarayı.
Arkadaşlar bu arada Coğrafyacı Baykuş ta- kanalını takip etmeyi unutmayın. Çünkü çok belgesel tadında videolar bırakıyorum.
Evet evet. Değil mi Doruk?
Donate atıyor hocam.
Kal-, kal-, ka-, kaliteden ka-,
Bildiğin bağışlamak bu. Bağışlamak yani.
kali-, kaliteden anlayanlar bizim kanalı takip eder.
Evet hocam.
Şurası İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra öldürülenin anısına yapılan anıt heykelmiş.